Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Altında, dolarda ve tüm piyasalardaki son durumu tek tek tarafsız bir biçimde analiz edeceğim. Dolar tarafında 14.70'lerin üzerine çıkma çabası var. Fakat hala da 14.69, 14.68 seviyelerinde dolar tarafına satışlar gelmeye devam ediyor. Dolar tarafı eğer ki USD ZAR yani Güney Afrika randı tarafına ayak uyduruyordu bu zamana kadar. Eğer biz ZAR tarafı gibi bir harekete girseydik şu an için 15'lerin üzerinde dolar tarafında fiyatlanmaları görmemiz lazımdı. Fakat bir şekilde dolar tarafında baskılama sürüyor. Fakat buradaki baskılama elbette ki kırılacaktır. Sonuçta sonsuz bir dolar rezervimiz yok. Dolar rezervi konusunda swap tarafına bağlıyız. Bir de ihracatçılardan gelen dolar tarafına bağlıyız. Bu sene turizm sezonundan çok ümitliyiz. Fakat dolar tarafında artan açığımız, cari açığımız artmaya devam ediyor. Buna karşın bizim üretimimiz aynı oranda artmadığı için dolardaki baskılamanın biz net hamlelerini Mayıs ayından, Haziran ayından, Temmuz ayından itibaren görmeye başlayacağız. Ve dolarda artık 15'lerin üzerine geçme çabası giderek artıyor. Yani dolar tarafında zamanımız daralıyor. Bu akşam Powell tarafından da bir konuşma gelecek ve artık Mayıs ayından itibaren de Fed tarafı faiz arttırımlarına devam edecek. Hatta artan oranda bir faiz arttırım beklentisi de oluşmuş durumda. Yani önümüzdeki süreçte doların yükseliş hareketleri kaçınılmaz. Biz burada ne kadar baskılarsak baskılayalım, doların net hareketlerini ve sert hareketlerini biz Mayıs ayından itibaren muhtemelen görmeye başlayacağız. Gram altına bakalım. Gram altın için de ons altının 1940 dolarlardan kurtulamaması nedeniyle 917-915 bu noktaları iğnelemeye devam ediyoruz. Gram altın için ons altın tarafındaki satış baskısının kırılması lazım ve ons altında yeniden 1950 dolarların üstlerini görmemiz lazım ki gram altın tarafı da yeniden 925-930 seviyelerine doğru yükselişini devam ettirsin. Fakat Powell'ın yapacağı konuşma şu an için ons altın tarafında büyük bir baskıya sebebiyet veriyor. Yine global borsalar tarafında da büyük bir alıcı kitlesi şu an için görmeye başladık. Buna karşın ons altın pozisyonlarından da büyük oranda çıkışlar başlamış durumda. Fakat ben her şeye rağmen gram altın ve ons altın tarafındaki yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Şu an için gram altında 915 liraların altında bir kapanış gelirse yeniden 900'lere doğru bir düşüş hareketi görebiliriz. Fakat gram altın muhtemelen yeniden bu noktalardan toparlanacaktır ve 930-940 bölgesine doğru yeniden tepki yapmaya çalışacaktır. Burada yapılması gereken panik olmamak, sakin bir şekilde gram altın tarafındaki hedef noktaların gelmesini beklemek. Genel anlamda zaten tüm piyasalarda biz zaman zaman büyük silkelemeler görüyoruz.
Grafikler dip yaptı dediğimiz yerden tekrardan düşüşe geçiyor. Ya da buralar zirve dediğimiz noktalardan yeni zirvelere doğru yükselişine devam ediyor. Yani tüm dünya çapında aslında bozulmuş bir fiyatlanma var. Fiyatların yeniden dengeye oturmasında özellikle muhtemelen bir süre geçecek ve Fed'in ikinci, üçüncü faiz arttırımından sonra da ons altında yeniden sert yükseliş hamlelerinin ben gelmesini bekliyorum. Yani Fed'e rağmen ons altında ve gram altındaki yükseliş beklentilerim devam ediyor. Muhtemelen gram altın tarafı bu haftayı cılız bir seviyede kapatacak. Şu an için Bollinger Band'ın orta noktasında tutunma çabası var. Fakat bu noktalardan yukarı doğru 930 liralara doğru yeniden tepki yapıp oralarda tutunmamız lazım. Gram altının bu diplerden kurtulup artık yeni hareketlerini başlatması lazım ki Mayıs ayındaki o yükseliş beklentimiz yavaş yavaş gerçekleşmiş olsun. Ons altına bakalım. Ons altın için de 940 dolarlara tekrardan gelmiş durumdayız. Özellikle buralardan 1970'lerden, 80'lerden, 2000 dolarlardan gelmiş satıcılar ons altın tarafındaki zirveleri yeniden satış fırsatı olarak değerlendirmeye devam ediyor. Fakat bu akşam Powell'ın yapacağı konuşma öncesinde ons altın burada baskılanmaya ve dip tut fiyatlarda tutulmaya devam ediyor. Fakat ons altın tarafında 1940 dolarların altında 2-4 saatlik kapanış gelirse o zaman 1920 dolara, 1925 dolara doğru yeniden bir düzeltme ihtimali var. Çünkü ons altın için 1960 dolarların üzerinde biz 4 saatlik kapanış alamadıkça buradaki düzeltme eğilimi muhtemelen 1920 dolarlara doğru devam edecektir. Fakat ons altın için günlük grafiklere baktığımız zaman grafikte evet günlükte büyük bir satıcı tekrardan gelmiş durumda. Fakat buradaki trendin ben ons altın tarafında devam etmesini bekliyorum. Şu an için dip fiyatlarda sayılırız. Fakat diplerden satmanın da hiçbir manası yok. Ons altın tarafında buradan yeniden yükseliş hareketleri muhtemelen yavaş yavaş başlayacaktır. Aylık kapanış öncesinde ons altında muhtemelen yeniden bir baskılama hareketi gelecektir. Fakat ons altında biz 1950 dolarların üzerinde aylık kapanış görmeye başlarsak 1960'lar, 1970'ler aylık kapanışlarda karşımıza çıkarsa buradaki yükselişin ben devam etmesini bekliyorum. Gümüşe bakalım. Gümüşün gramında da 11.60'lara doğru yeniden gelmiş durumdayız. Gümüşün gramı için 11'lere yaklaşmalar bence orta ve uzun vadeli güzel fiyatlardır. Fakat yine emtialar tarafına gelen satış baskısı gümüş tarafına da elbette ki gelecektir.
Ve bu da yeniden 11'lere yaklaşmalara, hatta zaman zaman altına geçmeleri bile gündeme getirebilir. Fakat bence bu fiyatlanmalar artık Mayıs ayından itibaren bozulacak ve biz gümüşün gramında, gümüşün onsunda yeniden yükseliş hareketlerini görmeye başlayacağız. Gümüşün onsunda günlük grafiklerdeki önemli destek rakamımızın altına geldik. Yani aylık kapanışa kadar gümüşün onsunda da bir süre daha muhtemelen zayıf rakamlarda kalmaya devam edeceğiz. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de özellikle dakikalıklarda ve saatliklerde ara ara gelen güzel alıcılar var. Fakat yani daha öncesinde beklediğimiz gibi ya da fiyat hareketlerinde görmek istediğimiz gibi büyük alıcılar şu an için yok. Yani Bitcoin tarafına birileri büyük oranda alış gerçekleştiriyor. Fakat tüm yatırımcılar tarafında artan oranda bir talep Bitcoin'e görmüyoruz. Burada büyük bir balina hareketiyle Bitcoin yeniden 43 bin dolarlar, 45 bin dolarlar, hatta 50 bin dolarlara doğru muhtemelen götürülmeye çalışacaktır. Fakat buradaki hareket tuzak mı yoksa Bitcoin yeniden 45 bin dolarların üzerine geçecek mi? Artık onu yavaş yavaş bu haftalık kapanışta anlayacağız. Eğer Bitcoin bu haftalık kapanışını 43.700 dolarların üzerinde yapmaya çalışırsa o zaman Bitcoin'de yeniden güzel hareketler, yükseliş hareketleri görebiliriz. Ve spot piyasadan da yeniden alış pozisyonları gerçekleştirebiliriz. Fakat Bitcoin'de 43.700'ün üzerinde herhangi bir haftalık kapanış alamazsak o zaman vadeli işlemler tarafında ya da günlük alsatlarımıza devam ederiz. Ben buradaki trendin, yani alış pozisyonlarınızı vadeli işlemler tarafında daha çok arttırmanızdan yanayım. Şu an için short pozisyon ya da satış pozisyonu kovalamak pek kazançlı olmayacaktır. Fakat dikkat edelim, önemli destek rakamlarına doğru hacimli kırılma gerçekleşirse Bitcoin'de yeniden 41.000 40.000 dolarlara doğru yeni bir satış baskısı görme ihtimalimiz var. Dostlar, coinler tarafında güzel bir yeni sistem üzerinde çalışıyorum. Binance'te hesabı olan dostlar benim işlemlerimi kolayca kopyalayabilecekler. Ben de yine 4 saatlik ve günlük grafiklere bakaraktan o kısımda trend takipçiliği yapmaya çalışacağım. Ve siz de kolayca benim işlemlerimi kopyalayabileceksiniz. Bununla ilgili de şu an için sistemle ilgili deneme aşamasındayız. Eğer güzel bir şekilde ilerlerse sistem, bu sistemi de sizlere tanıtacağım. Binance'e indirimli bir şekilde kayıt olmanız için indirim linklerini de açıklama ve sabitlenmiş yorum kısmına bırakacağım. Şimdi genel olarak tüm piyasaları özetleyecek olursak Bitcoin tarafında 43.000 dolar denemesini bu hafta içerisinde yapacağız.
Haftalık kapanış 43.700 dolarların üzerinde gelirse yükseliş trendi eğer güzel kapanışlar gelirse muhtemelen devam edecektir. Gümüşün gramında yeniden 11'lere yaklaşmamız muhtemelen söz konusu olacak. Yine gümüşün onsunda buradan düzeltme hareketi daha dip noktalara doğru 24 dolara doğru devam etme potansiyeline sahip. Ons altın tarafında 1940 dolarlar seviyesinde büyük bir savaş dönüyor. Eğer 1940-1950 bu rakamların üzerinde kapanışlarımız sürerse herhangi bir sıkıntı yok. Fakat 1940 dolarların altında kapanış gelirse buradan 1920-30 dolarlara doğru yeni düzeltme ihtimali de yeniden gündemimize gelecek. Gram altın içinde 915-917 aslında güzel alış rakamlarına tekrardan gelmiş durumdayız. Orta ve uzun vadeli yatırımcılar için bence 900'lere yaklaşmalar çok güzel fırsat. Bu rakamlardan yeniden toparlanmamız söz konusu olacaktır. Fakat dikkat ettiğimiz seviye gram altın için 930'lar. Bu rakamların üzerinde kalıcılığımızı devam ettirmemiz lazım. Dolar tarafında baskılama hala daha sürüyor. Fakat biz USD ZAR gibi yeniden bir yükseliş hareketine girmek zorundayız. Şu an için baskılama olsa da dolar tarafı denge fiyatına ve gitmek istediği fiyata baskılama olmasına rağmen mutlaka gelecektir. Onun için bu baskılamalara kanmayın. Dolar tarafında şu an için biz büyük bir serap görüyoruz. Önümüzdeki süreçte bu serap bizi çöl sıcağına doğru muhtemelen götürecektir. Piyasalardaki son durum bu şekildeydi dostlar. Lütfen panik olmayın, sakin olun. Görüşürüz. Herkese bol kazançlar olsun.